Cezayir'de 1945 yılından itibaren tahminen nüfusun %15'i orada Fransızların katliamına uğramıştır. Bu bir soykırımdı. Cezayirliler fırınlarda toplu olarak yakıldı. Acımasızca şehit edildi. Eğer Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Sarkozy bu soykırımı bilmiyorsa gitsin babası Paul Sarkozy'ye sorsun. Babası Paul Sarkozy 1940'larda Cezayir'deki Fransız Lejyonu'nda askerlik yaptı. Burada size tarihi bir belgeyi göstermek istiyorum. Bu belge 1526'da işgal altındaki Fransa'nın tutuklu kralı Francesco'ya Kanuni Sultan Süleyman'ın gönderdiği mektup. Evet. Mektubu aynen sizlere aktarıyorum. Ben ki sultanların sultanı, hakanların başı, krallara taç giydiren Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve atalarımın fethettiği Akdeniz'in, Karadeniz'in, Anadolu'nun, Karaman'ın, Sivas'ın, Zülkadriye'nin, Diyarbakır'ın, Kürdistan'ın, Azerbaycan'ın, Acem'in, Şam'ın, Halep'in, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin, Kudüs'ün, Arabistan'ın ve Yemen'in ve de ateş saçan mızrağımın ve zafer getiren kılıcımın gücüyle sahip olduğum nice ülkelerin sultanı ve padişahı olan Sultan Süleyman Hanım. Sen ki Fransa ülkesinin kralı olan Francesco'sun.
Kralların sığınağı olan kapıma mektup göndererek ülkenizin işgale uğradığını ve esir edilerek hapse atıldığınızı bildirmişsiniz. Bu durumdan kurtulmak için benden yardım istiyorsunuz. Gönlünüzü ferah tutun ve sakın üzülmeyin. Sadece Allah'ın dediği olur. Ne yapacağımı elçinizden öğreneceksiniz. Selim'in oğlu Süleyman, 1526 İstanbul.